Selam dostlar, yine yeniden hep birlikte Futbol Bistro'dayız. Bu sabah evime çok enteresan bir kargo geldi. Dayanamayıp ben de açtım içinden bir tanesini ama sonrasında bunu bu kanalda değerlendirmeyi düşündüm. Şöyle, futbolcu oyun kartları Süper Final onuncu Yıl adlı seride iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi diyor. Ama işte arka tarafında kutunun Erling Haaland var. Samuel Eto'o var bu tarafta. Dele Alli var. Beşiktaş'ta çok az oynadı. Arda Güler var. Arda Güler'in yani şu an mevcutta Real Madrid kartı olmadığını düşünüyorum. Yeni çıkmış ürün ama tabii ki basıma yetişeceğini zannetmiyorum hemen Arda Güler Real Madrid kartını. Fakat içinden Quaresma kartı ve Giroud çıktı. Ben bir tanesini açtım. Pakette iki yüz tane olduğu söylüyor. Giroud seksen altı yetenek gücünde altın kart çıktı. Şöyle göstereyim ben Olivier Giroud kartını gözüküyorsa. Şöyle bir de Ricardo Quaresma kartı var. Ricardo Quaresma kartı da böyle seksen dokuz. Bu da efsanevi kart. Ricardo Quaresma Portekiz milli takım kartı çıktı. İçinde ne olduğunu açıkçası ben de bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Hepsi şu şekilde paketinde bir sürü oyuncu, futbolcu kartı. Dediğim gibi iki yüz tane var içinde. Ben bir paketi açtım. Paketten iki tane çıkıyor. Belki de daha fazla çıkıyor. O konuda da bir bilgim yok. Denemedim çünkü. Sadece bir web sitesine göz gezdirdim. Ee, iki bin yirmi yedi yılındaki reytinge kadar çıkabiliyor. İşte burada Michy Batshuayi var, Juan Mata var. Başka Heung-min Son var, Neymar var. Göremedim de şu an. Üst kapakta kimler varmış? Cristiano Ronaldo en üstte. Şöyle üst kapağı da göstereyim de. Cristiano Ronaldo en üstte. Yanında Messi, Pele, Kylian Mbappe, Muhammed Salah ve Maradona. Enteresan bir dizilim yapmışlar. Bu da tuhaf bir dizilim. Ronaldinho, bu da ana kapak böyle. Ronaldinho, Lewandowski, Sadio Mane ve Karim Benzema. Benzema da tabii ki e, burada Real Madrid formasıyla. iki yüz adet dediğim gibi bir tanesini ben açtım. Geriye kaldı yüz doksan dokuz tane. Bunu sizlerle birlikte bu kanalda hep beraber açacağız. Ve videonun sonunda da çıkan kartlardan ne çıkacağını bilmiyorum. Umarım en iyi kartlardan çıkar. Çıkar, çıkan kartlardan en iyi on biri yapmaya çalışacağız. Hep beraber. Siz de en iyi on bire yorum yaparsınız. Ben bütün kartları açıklama kısmında belirtirim çıkanları. Ama on bir yapacağım. Çok kart var. Araları atlayarak geçebiliriz. Bunları tek tek açacağım. Yorum yapıp kanala abone olan beş kişiye de ben de bilmiyorum nereden temin edeceğimi ama muhakkak internette satılıyordur. Bu kartlardan hediye etmeyi düşünüyorum. O zaman geçelim kart açış aşamasına. Evet, birinci paketimizi açıyoruz. Paket açımları da biraz zor.
Yani kolayı da var mıdır bilmiyorum ama ben beceremedim. Direkt kopararak açmamız gerekiyor. Çok da çer çöp çıkacak ama umarım bu paket açış sesi de çok kötü size gelmiyordur. Şöyle bir bakalım. Bayağı da zor açtım. Luis Figo çıktı. doksan üç yetenek gücü, efsane kart. E, altın kart Luka Modric çıktı. bin yedi yüz elli numaralı kart ve bin yedi yüz on yedi numaralı kart. Luis Figo şu şekilde. Bu da Luka Modric kartı. Luka Modric ve Luis Figo kartını kenara koyduk. Luis Figo efsanevi, efsanevileri bir kenara ayıralım. Quaresma efsane, Luis Figo efsane, Olivier Giroud var seksen altı, seksen dokuz Luka, Luka Modric var. Bir paketi daha. Bu kolay açıldı. Bakalım ne çıkacak içinden. İki tane kart çıkıyor galiba her zamanki gibi. Oo, Aşraf Hakimi elmas kart. Bir elmas kart daha Raheem Sterling bin yedi yüz üç ve bin yedi yüz elli iki. Şöyle. Eşref Hak-, Eşref Hakimi bu. Bunu da bir kenara ayırmamız lazım. Elmas kartlar daha yüksek anladığım kadarıyla. Şöyle de bu var. Raheem Sterling'i de bir kenara ayırdık. doksan yetenek gücünü aslında Luis Figo da geçmiş. Ama bilmiyorum neden öyle oldu. Şimdi bir tane daha açacağız. Çok var. Gerçekten iki yüz tane olması biraz fazla. Hepsini tek tek açacağız. Bir Luis Figo daha çıktı. Bir tane aynı kart çıktı ya. Bunu kenara atacağım arkadaşlar. Çünkü bu aynısı çıktı. Hiçbir anlamı yok. Devam edelim açmaya. Messi çıkacak mı? Arda Güler çıkacak mı? Ronaldo çıkacak mı? İbrahimovic çıktı. Joao Pedro çıktı. seksen iki altın kart. Pedro. Şöyle ikisini yan yana göstereyim ben. on bir yapmak için çok fazla zoomladım mı? Evet. on bir yapmak için çok fazla seçeneğimiz oldu. Sto-, e, Santrfor tarafında. İbrahimovic'i de Giroud'un yanına bir alalım. Milan'dan devam ediyoruz. Pedro'yu da alalım. Hatta Türk kartlarından da bir Türk on bir yapalım. Mevcutta çıkanlardan Joao Pedro'yu alalım mesela. Bazı kartlarda şöyle yukarıdan açık çıkmış. Arda Güler çıktı. Evet. Hızlı bir şekilde Arda Güler'e ulaştık. seksen altı yapmışlar Arda Güler'i. Hemen bakalım. dokuz milyon euro eder den-, e, denmiş burada. yetmiş üç güç, on yedi yaş, seksen sekiz mücadele, seksen dokuz hız ve bir yetmiş altı boy. doksan reytinge kadar çıkabileceğini öngörüyorlar Arda Güler'in. Arda Gül-, Güler'e de Joao Pedro'nun yanına aldık ve bir de Umut Bozok kartımız var yetmiş dokuz. Şöyle göstereyim. yetmiş dokuz yetenek gücünde açmaya devam ediyorum.
İbrahimovic, Joao Pedro. Aynı. İbrahimovic, Joao Pedro. Bunları aynı çıkanları bir kenara atacağız maalesef. Evet, Gönül Messi istiyor. Oo, ho ho ho. Efsane bir santrfor Samuel Eto'o. Efsane kart gelmiş. Bu da onlar da efsane karttı. Efsane kart Samuel Eto'o. Milli takım formasıyla olan emekli futbolcuları zannediyorum efsane kart statüsünde yapmışlar. Zaten burada da yüz on sekiz milli maç elli altı gol diyor. Şöyle bir daha göstereyim ben size Samuel Eto'o kartı. Efsane kartları burada topladık. Bir adet de elmas Paul Pogba var. Bu da anladığım kadarıyla güncel futbolcuları en iyi prime dönemlerinin yetenek gücüyle göstermişler. Devam edelim. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Çok fazla jelatin, çok fazla jelatin sesi. Devam edelim. Luka Modric, Luis Figo bir daha çıktı. Şöyle üç oldu bu artık. Çıkma Luis Figo, Luka Modric. Ben buraları açım aşamalarını, kart açım aşamalarını hızlandırayım. Videonun sonunda çıkan on birden bir on bir yapalım isterseniz. Hatta direkt olarak atlayabiliriz diye düşünüyorum. Oo. Ho ho ho. Fatih Terim. Geçemeden Fatih Terim kartı geldi ve yanında da Elmas Gnabry geldi. Şöyle onu da göstereyim. Elmas Gnabry buraya efsane kartlar arasına Fatih Terim'i de şöyle alalım. Evet dostlar, kırk beş dakika kadar süren uğraşın sonunda atladım biliyorsunuz bu kısımları. Biraz hayal kırıklığına uğradım ama şöyle ki her mevkiden oyuncu çıkmadı. Ama elimde mükemmel kartlar var. İlk on birlerimizi oluşturacağız. Şöyle bir kategorize ettim ben. Efsaneler için özel bir on bir oluşturacağız. Türk futbolcular, Türkiye'de oynayan futbolcular için, Türk futbolcular az çıktı zaten. Türkiye Süper Lig'de oynayan futbolcular için bir on bir oluşturacağız. İlk önce Süper Lig'den başlayalım. Çünkü şöyle bir sıkıntı var Süper Lig on birinde. on bir yok. Çünkü stoper hiç çıkmıyor.
Ön libero falan da çıkmadı. Hatta mecburiyetten şöyle bir durumda bulunduk. Diğer kartlar da var. Birkaç oyuncuyu almadım. En yüksek reytinglerde ve bu yıl en iyi performans gösteren oyuncuları aldım. Hani sağ kanat hiç çıkmadığı için devşirme sağ kanat yapabileceğimiz oyuncular vardı ama sağ kanat hiç çıkmayınca Cengiz Ünder kartı çıktı şöyle. Ben de Cengiz Ünder'e kıyamadım. Cengiz Ünder'i de sağ kanatta kullanacağız. Şöyle başlayalım. Cengiz'i sağ kanada koyduk. Forvet hattımıza bakalım bir. Mauro Icardi var. Şöyle. Ve yanında da bu yıl Fenerbahçe'den ayrıldı ama Fenerbahçe'de ki süresinde yani çok iyi <laughs> performans gösterdi bence. Enner Valencia ve Mauro Icardi kartımız var elimizde. Mauro Icardi seksen dokuz yetenek gücü, yirmi iki milyon euro, yetmiş dokuz güç, yirmi dokuz yaş demiş tabii o dönem. Mücadele seksen altı, hız seksen beş ve bir seksen bir boy. seksen yedi hız verilmiş, e, Valencia'ya, yetmiş dokuzda mücadele verilmiş, iki buçuk milyon euro olarak belirlenmiş. Şimdi santrfor hattımızı gördük. Mauro Icardi, Enner Valencia. Arkasında Real Madrid'de taze giden, taze Real Madrid topçusu Arda Güler. Şöyle bir zoomlarsa artık neden zoomlamadı? Bir zoomlayalım Arda. Heh, Arda Güler. Böyle Arda Güler'imiz var. Bu ikilinin arkasında. Ve şöyle yaptık. Juan Mata'yı da Lucas Torreira'nın yanına sekiz numaraya çektik. Lucas Torreira bu yıl Galatasaray'da şampiyonluğun mimarıydı. Lucas Torreira'yı da şöyle yine bir zoomla, zoomlayalım. Aynen zoomladık. Lucas Torreira kartımız da böyle. Onun yanında da şu, evet, Juan Mata kartı gördük. Sol açıkta Joao King. King kartını da gördük. Dediğim gibi hani Cengiz Ünder sağ kanat, King e, sol kanat, Arda Güler on numara, Torreira e, ön libero'da. Biraz önünde Juan Mata var. Önlerinde de Mauro Icardi ve Enner Valencia var. Sağ bekte kimse yok. Kaleci çıkmıyor. Yani iki yüz tane kart açtım, kaleci çıkmadı. O yüzden bu kısmı bu şekilde Süper Lig kısmını kapatacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, Süper Lig'le ilgili mesela el içinden çıkmayan kartlardan işte Ferdi Kadıoğlu'nu sağ beke yazabilirdik bence. Ee, stoper bölgesinde de size bırakıyorum, tercihleri yorum kısmına yazabilirsiniz. İçinden çıksaydı, kart destesi kartlardan e, çıkmış olsaydı hangi stoperleri kullanabilirdik? Bunları siz yazabilirsiniz. Şimdi benim en sevdiğim aşama. Ee, şurası çok enteresan bir bölüm. Efsane kartlar, e, pardon elmas kartlar. Burası da efsane kartlar. Elmas kartlarda şu an mevcutta e, en iyi futbolcular var.
O yüzden bunu bir kenara bırakalım. Burası zaten çok kalabalık. Çok elmas kart çıkıyor. Acayip bir yedek e, var elmas kartlarda. Yani yaklaşık bir altmış kişilik bir kadro kurabiliriz. Burada bir sürü yedek var. Ben bunların arasından en iyileri seçtim. E, ve kıyamadığım için bir ismi de Santrfor'a koydum. Geldik efsanevi kartlara. Burada diziliş biraz tuhaf. Ama şöyle yapacağız. Hep beraber bir bakalım. Öncelikle şunu bir belirteyim. Ronaldinho kartına Ronaldo yazmak hiç yakışmamış. Ronaldinho kartı Ronaldinho kartıdır. Onun ismini yani Ronaldinho yanlış yazmazsın. Fabio Cannavaro bence tarihin en iyi stoperlerinden biri. Onu stopere koyduk. Fatih Terim libero olarak yazmışlar. Doğru yazmışlar Fatih Hoca'yı. Fatih Terim kartını da şöyle bir zoomlarsak verdiğim mücadeleyi kamerayla evet kazandım. Fatih Terim kartını da Fabio Cannavaro'nun yanına stoper bölgesine koyacağım. Fatih Hoca'yı stopere koyacağız. Önlerinde Patrick Vieira. Patrick Vieira kartı çıktı. Patrick Vieira kartı ve Baresi kartı çıktı. Baresi'yi önlerine orta sahaya koyduk. Şöyle bir Süper Lig destemizi biraz kenara aldım. Ee, yine efsanevi kartlarda kaleci çıkmamış. Ama çıksaydı e, Buffon aktif futbol kariyerine devam ediyor. Iker Casillas'ı değerlendirebilirdik belki. E, çıkmış olsaydı ben kendi adıma ilk gelen isim Iker Casillas'ı belirtebilirim, koyabiliriz. En güzel kart, en yüksek reytingli kart. E, Maradona'ya ayıp olmuş bence. Ama Pele kartımız var. Pele yüz yetenek gücünde. Pele Santrfor'da. Maradona kartımız var. on numaraya koyacağız Maradona'yı. Maradona doksan dokuz yetenek gücünde. Patrick Vieira ve Baresi'nin önünde Maradona var. Sol kanatta biliyorsunuz ki Prime döneminde sol kanatta Barcelona'da mükemmel işler yapmıştı. Sol kanatta Ronaldinho, sağ kanatta sağ kanatta gerçek futbol gurmelerinin sevdalısı Luis Figo ve Samuel Eto'o. O da bence tarihin gelmiş geçmiş en iyi santrforlarından biriydi. Özellikle Prime döneminde kazanmadığı hiçbir şey yoktu <laughs> diyebilirim Samuel Eto'o'nun. Samuel Eto'o'yu da Pele ile birlikte çift santrfor yaptık. Bir daha bir kadroya bakalım. Samuel Eto'o, Pele ikilisi. Şöyle yan yana göstereyim ben de sizlere. Samuel Eto'o, Pele ikilisi santrforda gol atacak. Onların <laughs> arkasında Maradona olacak. Maradona tekrar bir zoomlayalım. Aynen Maradona ile gördük. Maradona, Ronaldinho ve Luis Figo kanatlar.
Arkasında Patrick Vieira ve Baresi var. Onların arkasında da Fatih Hoca. Eğer stoper çıksaydı Fatih Hoca'ya teknik direktör koyacaktım. Çıkmadı. Ee, Jorge Jesus kartı çıktı. Merkez orta saha olarak. Ben Jorge Jesus'un futbolculuk tarihi, e, kariyerini pek yakinen bilmediğim için Jorge Jesus'u kenarda bıraktık. Koyabileceğim de zaten bir yer yok. Buraya ekleyebileceğimiz şu an e, kadroda dokuz kişi oluyor. dokuz oyuncunun yanında bir tane kaleci ve bir tane stoper koyabilseydik harika olurdu. Bir Puyol kartımız olsaydı, bir Nesta kartımız olsaydı, Maldini kartımız olsaydı efsaneler kısmı gerçekten efsane bir dizilişle noktalanabilirdi. Arda Güler kartı bakalım güncellenirse kaç olacak onu da merak ediyorum. Geldik benim için en zor aşamaya. Bütün kartları tek tek gösteremem. Zaten yaklaşık bir saat falan uğraştım bu videoyla ama ee, Thibaut Courtois. Kalede Thibaut Courtois olacak. Hemen gelelim. Burada da sıkıntımız var. Efsanevi e, elmas kartlarda, özür diliyorum. Elmas kartlarda da sıkıntımız var. Sıkıntımız şu. Maalesef yine stoper sıkıntısı var. Örnek veriyorum, burada eksikten şimdi göreceksiniz eksiği. Bir Sergio Ramos kartı, Thiago Silva kartı vesaire, işte Virgil van Dijk kartı çıkmadı. Ama e, sağ bekte Eşref Hakimi çıkmıştı hatırlıyorsanız. Eşref Hakimi'nin yerine ben Trent Alexander-Arnold'u sağ bekte değerlendireceğim. Futbol menajer dizilimi yapalım şöyle sağ bekten ilerleyelim. Mecburiyet... O bir dakika. Eşref Hakimi'yi de ben buraya dahil etmişim. Ama sağ bek olarak dahil etmemişim. Eşref Hakimi sol bek çıkmadığı için desteden şöyle sol bek olarak koyacağız. Zaten mevcut kartlarla hep üçlü savunma yapabildik. Biraz da forvetlere kıyamadığımız için, hücum oyuncularına kıyamadığımız için ama burada dörtlü yapabileceğiz. Ama yarım bir dörtlü olacak. Nasıl bir dörtlü yok? Burada da dörtlü yapamayacağız. Bakalım. Aynen. Şimdi mecburiyetten, çünkü stoper çıkmadı dediğim gibi, Rodri'yi Rodri kartımız var. Şu an taze Şampiyonlar Ligi şampiyonu Rodri'yi görebilir miyiz? Şöyle bir Rodri'ye fok Ro, Ro, ha, Rodri kartımız var. Taze Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Ee, Rodri kartını stopere koyacağız. Mecburuz buna. Yapacak bir şey yok. N'Golo Kante ve Joshua Kimmich kartları var. Joshua Kimmich doksan üç, N'Golo Kante doksan iki, Rodri de ön libero bölgesinde doksan üç verilmiş. Joshua Kimmich ve N'Golo Kante'yi bana kızanlar olabilecektir. Ama bu ikiliyi ben merkez orta sahaya koyacağım. Neden? Bunu da anlatayım neden olduğunu. Çünkü ilerisi çok karışık. Bizim gol yemememiz lazım <laughs> arkadaşlar. Yani Çok fazla hücumcumuz var. Şimdi bunlar merkez orta sahada durdu. Rodri stoperde, sağında Alexander Arnold var. Solunda da Eşref Hakimi var. Şimdi önlerinde de Kevin De Bruyne on numara bölgesinde görev alacak. Geldik. Geldik. İşte Muhammed Salah'ları, Neymar'ları dışarıda bıraktığımız, Gnabry'leri dışarıda bıraktığımız bir bölüm. Sağ kanada Lionel Messi kartı çıktı. Lionel Messi kartı çıktı. Aynen öyle. Lionel Messi'yi bir görelim böyle. Messi kartını sağ kanada koyduk. Sol kanada Neymar'ı dışarıda bıraktık. Sadio Mane'yi dışarıda bıraktık. Mbappe kartını koyduk. Şöyle bir merakım var. Hız doksan dokuz, mücadele doksan dokuz demiş Mbappe'ye. Bu arada Mbappe doksan sekiz rating. Messi doksan yedi rating. Ayıp. Yani gerçekten ben bu kartı üreten firmaya buradan e, biraz kınıyorum. Kusura bakmayın ama Mbappe'nin doksan sekiz olduğu yerde Messi nasıl doksan yedi? Hani Messi ve Ronaldo'yu da doksan dokuz yapsalardı daha tatlı olurdu. Ama kınamayı bir kenara bırakırsak. Benzema. Lewandowski'yi kenarda bırakmak zorunda kaldım. Bana kalırsa Benzema Lewandowski yapardım ama Cristiano Ronaldo'yu dışarıda bırakmak gerekecekti. Eğer prime dönemi Ronaldo çıksaydı sol kanada Ronaldo, sağ kanada Messi koyacaktım. Çünkü Cristiano Ronaldo biliyorsunuz ki sol kanat bölgesindeyken inanılmaz işler yapmıştı. Daha sonrasında sakatlıklar, işte yaş gereğinde bir fiziksel düşüş vesaire santrfor bölgesine geçti. Sol kanatta Kylian Mbappe, sağ kanatta Messi, santrforda da Ronaldo ve Karim Benzema. Arkalarında Kevin De Bruyne. Hemen bir tekrar göz gezdireyim. Joshua Kimmich, N'Golo Kante, Eşref Hakimi, Rodri ve Trent Alexander-Arnold. Bu videonun sonuna geldik. Abone olup yorum atıp beğenen beş kişiye kartlardan hediye edeceğim. Ee, ortalamanın üstüne, ya mükemmele yakın, hatta ortalamanın üstüne deyip küçümsemeyeyim. Mükemmele yakın seviyede çıkmış. Çünkü satın alan e, arkadaşların yorumlarına baktım. Satışçılardan. Belli başlı sitelerde satılıyormuş. Onlara baktım. Nerede satıldığını bilmiyorum ama tekrarında bir kart açılışı yaparken bir göz gezdirdim. Baktım kötü değil ama şöyle e, kutular üzerinde numaralar var. Tam bilmiyorum ben de. Kutular üzerindeki numaralarda zannediyorum e, bazı şeylerde, kodlarda daha fazla stoper çıkıyor. Bizim bize gelen seride gerçekten yani sabah uyandım, bana böyle bir kargo geldi. Bana gelen seride çok fazla hücum oyuncusu çıktı.
O yüzden stoper sıkıntımız var. Sol bek çıkmaması, hiçbir e, kartta sol bek çıkmadı. Hiçbir kartta kaleci çıkmadı Thibaut Courtois haricinde. Elimizde olan mevcut kartlarla böyle on birler yaptık. Keşke çıksaydı. Buradan karma bir on bir yapalım mı videoyu kapatırken? Hiç böyle düşünmemiştim ama çok oyuncuyu da dışarıda bırakmak gerekecek. Nasıl becereceğim bunu bilmiyorum. Efsane kartlarla elmas kartları birleştirmek istiyorum. Bakalım nasıl becereceğiz. Pele'yi aldık. Cristiano Ronaldo'yu aldık. Kimi alalım biz buradan? Messi'yi aldık. Yine sol bek yok. Ama üçlü yapacağız. Messi sağ açıkta nasıl üçlü olacak bakacağız artık. Maradona'yı aldık. Ronaldinho'yu aldık. Patrick Vieira'yı aldık. Baresi'yi kenarda bıraktık. Fabio Cannavaro bize lazım çünkü hiç bir şey savunmacımız yok. Luis Figo, Fatih Terim hocamızı teknik direktörlük koltuğuna alalım şimdi. Eto'yu bir kenara koyalım. Mbappe'yi bir kenara koyalım. Benzema'yı kenarda bırakalım. Kimi'yi kenarda bırakalım. De Bruyne ve N'Golo Kante. Şimdi kaç tane kartımız var? Fabio Cannavaro stoper. Hızlı hızlı yapmam lazım çünkü bunu düşünmemiştim. Hep beraber yapacağız bunu. Patrick Vieira önlerinde. Ee, ne yapalım ne yapalım? Mbappe'yi hücuma alalım. Eto'yu hücuma alalım. Maradona'yı on numaraya alalım. Şöyle bir bakayım ben de bir desteğe. Messi sağ kanada aldık. Ronaldo'yu sol kanada aldık. Ne oldu şimdi? Pele ile Mbappe yer değişti. Eto'o ile Mbappe yer değişti. Koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oyuncu oldu. Patrick Vieira, Ronaldinho, Maradona. iki tane on numaramız var. Kimmich sağ değil. Alexander Arnold sağ. Abi çok saçma bir kadro oldu ya. Ya güzel de. Dayak yeriz biz. Achraf Hakimi de yine aynı şekilde şöyle yaparsak ama Kimmich mi Alexander Arnold mı? Burada bizi çok kırarlar <laughs> bence. Kimmich'i mi koysak? Bilmiyorum. Şöyle bir olay oldu. Alexander Arnold, Cannavaro, Achraf Hakimi şu şekilde. Doğru mu yapacağız? Evet, doğru yapacağız. Sağdan sola bu şekilde. Şöyle bir üçlümüz var. Bunlar kenara. Merkezde Patrick Vieira var. Şöyle bir orta saha hattımız var. Şunları da bir sağdan sola dizeyim. Hep beraber bakalım. Messi, Ronaldinho, Maradona. Ronaldo mu? Ha, Ronaldo sol açık doğru. Şu şekilde. Hemen düzenledik. Evet, şu şekilde bir orta saha ve hücum. Zaten hepsi hücumcu. Nasıl bir orta saha bilmiyorum. Patrick Vieira'ya Allah kolaylık versin. Böyle bir dörtlümüz var ve önlerinde de Ronaldo ile Mbappe'yi yer değiştirebiliriz. Mbappe ile Pele forvette.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenirseniz böyle içerikleri devam ettirebiliriz. Futbol Manager serimize yeniden devam edeceğiz ve futbol konuşacağız. Futbol Bistro kanalında futbol hikayeleriyle hep beraber yayınlarımıza tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.